Söz ettim mavilere içimdeki yaralardan. Gökteki yağdı yine, yerdekinde yakamoz var. Bu bir soygundur der gibi bakan gözlerimden artık gider gibiyim. Gözlerinden artık gider gibiyim. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık. Unutmadım yine.
Ama var ya. <laughs> Ona çok güldüm gerçekten.
Ama harbiden ona gülünmeyecek gibi değildi bu.
Oğlum ne gülüyorsun oğlum?
O efsane.
Seninle bir alakası yok abi.
Ne demek seninle bir? Tabii olmayacak oğlum. Neye gülüyorsun? Dayak mı istiyorsun canınız?
Abicim bir sakin ol. Otur.
Ne demek otur oğlum lan?
Tamam ya uyma şuna, hadi biz gidelim.
Uyumayacaksın tabii lan. Uyumayacaksınız tabii lan. Gidin lan. Gidin. Gidin lan.
Afiyet olsun. Vay. Ne haber usta, iyi misin? Kaçıyor musun?
Ne güzeliyiz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Görüşürüz, eyvallah. Ceylan.
Merhaba.
Biraz oturabilir miyim?
Tabii ki.
İyi misin? Ne oldu?
Moralim çok bozuk.
Hayırdır?
Ne bileyim bir sürü şey, bir sürü şey üst üste geliyor.
Sağlık problemi yok değil mi?
Yok çok şükür. İşte ailevi problemler. Tuna ile Demir boşanıyorlarmış.
Çok şaşırdım.
Vallahi ben hiç şaşırmadım.
Çok da üzüldüm.
Nedenini bilseniz çok daha fazla üzülürsünüz ama...
Ceylan, gerçekten merak etmiyorum. Kendi kararları beni ilgilendirmiyor. Bence sen de bu kadar üzülme.
Hayır, bir tek Tuna değil ki. Şimdi Deniz Mete ile evleneceğim diye tutturdu.
Mete kim?
Mete Şerif'in oğlu, müştemilattaki çocuk.
Tuna'nın evde durumlar karışık yani.
Yangın yeri gibi ev. Ben de tam ortasında kaldım. Çıkayım biraz kafamı dinleyeyim dedim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Ben bir arkadaşımla buluşacaktım. Biraz onun yanına gideyim yine gelirim olur mu?
Tamam.
Tamam. Hadi dikkat et kendine. Kusura bakma bir arkadaşım.
Alo, sana bomba haberlerim var.
Abin nerede?
Kayınvalidesi çağırdı, ona gitti.
Kayınvalide değil, kaynana, kaynana.
Ya ne fark eder hala ya?
Oğlum sen bilmezsin kayınvalideyle kaynananın farkını. Abi hatırlıyor musun babaannem ne eziyet ederdi rahmetli anama.
Tövbe estağfurullah. Ya ben mi çok evhamlıyım, siz mi çok gamsızsınız ben anlamadım.
Sen evhamlısın.
Ya sabır. Ya niye çağırdı akşam akşam?
Beni çağırmışsınız.
Ne oldu? Otobüs mü bekledin? Şuradan şuraya gelemedin.
Kanatlarım yok Tuna Hanım.
O zaman niye uçmaya kalkıyorsun? Yere çakılacaksın sonra bak, söylemedi deme.
Niye çağırdınız beni? Ne konuşacağız?
Sen kendini bilmiyorsun, bir de ben hatırlatayım bari dedim. Bir kere aptalsın. Sana ben iyi bir gelecek vaat ettim. Yurt dışında okuma fırsatı, para, hayal edemeyeceğim bir hayat. Sen ne yaptın? Elinin tersiyle ittin hepsini, benimle güç savaşına girdin. Ama çok ileri gittin sen ya. Çok. O kadar hızlı gittin ki hedefi ıskaladın, uçuruma doğru sürükledin kendini.
Ben tam hedeflediğim yerde durdum Tuna Hanım. Uçuruma doğru gidenleri de tuttum.
Çok büyük bir hata yaptın, çok. Israrla da yapmaya devam ediyorsun bak.
Hiç sanmıyorum.
Uzatma. Rakam söyle, ne kadar istiyorsun?
Ya siz bana aptalsın diyorsunuz ama benim para istemediğimi anlamamakta da ısrar ediyorsunuz.
Küstah.
Ben Deniz'i istiyorum. Deniz'le evlenmek istiyorum.
Demir'in yanında kabullenmiş gibi göründüm diye şımardım bakıyorum. Sence ben buna izin verir miyim?
Vereceksiniz. Mecbursunuz.
Senin gibi bir alçağa, öyle mi? Kızımın duygularıyla oynayan, onu inciten rezil bir şantajcı, öyle mi? Ben senin gibi aşağılık bir aptala boyun eğer miyim sence? Utanmadın değil mi? Elimde delil kalmadı deyip annenin üstüne yemin ederken. Bir de Demir'in karşısına geçmiş yalan söylüyor. Annemin en büyük dileği buydu. Deniz'le evlenmemdi. Sen busun işte. Ölmüş anneni kendi hırslarına alet edecek kadar alçaksın işte.
Ah. Nazik, nazik, nazik. Ah. Kadın mezarında ters dönüyordur şimdi.
Sakın. Sakın bir daha annemin adını ağzından alma.
Defol git.
Sen bana emir veremezsin Tuna Aktor'a. Bundan sonra sen benim emrimdesin. Duydun mu?
Ya ben kendime kızıyorum. Nasıl oldu da kızımın sıkıntısını anlamadım diye.
Nasıl anlayacaksın baba? Yani idare eden annem.
Ya bazı şeylerin farkındayım. Tuna'ya sorup duruyorum da. Bu gerçekten büyük sürpriz oldu.
Deniz'in o tuhaf halleri, annemin o kadar üstüne düşmesi falan. Ama ben kabullenemiyorum baba. Ama bak annem bence bir yolunu bulup engel olacak buna.
Yani başta sessiz kalmış da sanıyorum o da Deniz'in ısrarlarına dayanamamış daha fazla.
Ne o, sen ikna olmuş gibi konuşuyorsun.
Yok, ikna olmak değil. Ben çok karışığım oğlum. Ne düşüneceğimi de bilmiyorum. Birbirimizi seviyoruz diyorlar ya.
Vallahi ben hiç güvenmiyorum Mete'ye. Çocukken falan da oyun oynardık. O zaman da hile yapardım. <laughs> O zamandan beri hiç güvenmiyorum. Dürüst gelmiyor bana.
Böyle karşımıza dikildiler. Ciddi ciddi niyetlerini anlattılar. Yani şimdi hakkını yememek lazım. Öyle karşımıza çıkıp konuşmak cesaret ister.
Sen bayağı ikna oldun yani baba.
Ben tam olarak ikna olmuş değilim. De böyle aşka karşı çıkan, engelleyen baba olmak istemiyorum. Sonuçta Deniz'in mutluluğu benim için önemli.
Benim için de öyle.
Tabii bir yanlışlık görürsem karşı çıkarım da ortada öyle bir durum da yok.
Ama İnşallah bir yanlış yapmaz çünkü ben senin gibi uyarmam. Yani başka türlü hesap sorarım.
Sorarsın tabii. Şimdiden içime oturdu. Ya ben kızımı nasıl evlendireceğim be?
Bir şey soracağım sana.
Sor.
Ben bir gün böyle annemin hiç onaylamayacağı bir kıza aşık olsam destek olur musun sen?
Ne oldu lan? Aşık mı oldun sen de?
Yok hayır yani mesela diyorum.
E kızına bağlı. Lan ne zaman büyüdünüz de bunları konuşuyoruz be. Gel bakayım.
Bende yalan yok. Ben hayatımda ilk defa birine karşı böyle bir şey hissettim. Gece gözümü kapattığım zaman böyle onu düşünüyordum. Sabah böyle açtığımda gözlerimi yine onu düşünüyordum. Böyle onu görünce midem bir garip oluyordu böyle. Kelebekler uçuşuyordu sanki. Gözlerine bakınca denizler dalgalanıyordu, böyle köpükleniyordu sanki. Benden böyle başka bir ben doğuyordu sanki. Güçleniyordum böyle, kuvvetleniyordum. Hani var ya 90 dakikalık bir maça çıksam, hiç durmadan böyle koşsam, sonra bir 30 dakika daha uzatmalara gitse maç, orada da koşsam yorulmam yani böyle o derece. Ama olmadı be. Ben ilk 90 dakikayı koştum da 90 artı 3'te yedim golü. Hem de penaltıda. Tam böyle köşeye 90'a böyle ta. Şimşek gibi bir gol böyle. Zımba gibi. Net bir gol yedim ben. Ya. Benim kalbim var ya abi burada kalbim. Benim kalemdi. Benim kalemin ağlarını delip geçtiler böyle. Ya abi. Ben penaltıdan mağlup oldum biliyor musun be abi?
Yanına da şöyle biber turşusunu koyacaksın. Oh. Bir başta kuru soğan kırdın mı tadından yenmez. Mis.
Üzlü bedim, badim, badim. Allah!
Ne yapıyorsun hemşerim?
Sen çarptın bana.
Ne demek ben çarptım? Ben mi çarptım sana? Ne demek ben yaptım abi, görmüyor musun? Sen çarptın bana.
Ya hem suçlu hem güçlü. Öde lan zararımı.
Ben ödemiyorum la. Ödemiyorum. Ne yapacaksın?
Ödeyeceksin lan.
Ödemiyorum lan. Ödemiyorum lan. Öde lan. Ödemiyorum. Ödemiyorum hemşerim.
Ödeyeceksin. Ne yapacaksın lan?
Hepiniz gelin lan.
Öde lan paramı.
Hepiniz gelin lan. Lan hepiniz gelin.
Öde lan paramı.
Ne?
Öde lan.
Ödemiyorum lan. Ödemiyorum lan. Ödemiyorum lan.
Açın, ne oluyor kardeşim?
Ödemiyorum lan. Ödemiyorum lan. Ödemiyorum lan.
Ne olur ya? Sakin Sakin olun tamam.
Abi artistlik yapıyor ya.
Ödemiyorum.
Cem ne yapıyorsun?
Efe ödesene parasını lütfen. Hadi oğlum.
Ödemiyorum.
Tamam tamam yürü. Cem ne yapıyorsun oğlum?
Abi tamam al şunu. Al, kusura bakma.